Bugün Fuji Dağı'na gidiyoruz. Böyle metro ile buraya geldik. Böyle bekliyoruz. Otobüse bineceğiz birazdan. Yolculuğumuz bir saat falan sürdü. Kısaymış bayağı. Şöyle meşhur Lawson. Belki burada fotoğraflar görmüşsünüzdür Lawson Market. Arkasında Fuji Dağı. Şu an herkes burada fotoğraf çekiniyor ve buraya bu marketi çekiyor bakın. Çok ünlü burası. Böyle. Arkadaşlar bulduğum trene bakın.
Şu an kalabalık bölge yazıyor gideceğimiz yere.
Of.
<laughs>
Çok turistik bir yere gidiyoruz galiba. Trenden indik. Buradaki trenler çok tatlı gördüğünüz gibi. Ama biraz eskiler. Bir şey olmaz tabii ki. Böyle bir yere geldik.
Abi bir dakika.
Yani Tokyo istasyonundan bir tane otobüsle bir saatte falan geldik. Sonra da trenle dört durak falan gittik. Ona da bildiğin metrolara bastığımız ticketları bastık. Ay pardon. Kartları bastık. Suica kart. O şekilde geldik. Otobüsü de online aldık. Değil mi? Aşkım online.
Otobüsü online almak zorundasın. Başka türlü alamazsın.
Online almak zorundaymışız.
Yani off season'da bile ben zar zor aldım iki gün önce. Online'da. Ki Shinjuku'dan alamadım yani. Tokyo'dan aldım. <clears throat> Yemek varmış burada değişik. Truck. Yok.
Aa.
Ee, ne denir ona? Seyyar. Kamyon. Fuji dışında da böyle lokal bir yer güzel bu arada yani. Değil mi?
Aynen. Japonya'nın köyleri bile güzel.
Bak buraya ne yapmışlar, gel gel. Görüyor musun?
Aa, çok güzel.
Buraya gidiyoruz.
Wow, ha, bilmiyordum ben. Çok iyi.
Ya çok iyi de işte tür, e, yabancılar olacak galiba. Dolu olacak, çok küçük bir yerde muhtemelen.
Of ya.
Sabah erkenden gelmekte fayda var ama bilet yoktu bize. Yapacak bir şey yok. Hiç gelmemekten iyidir.
Aynen.
Zaten görmüyor musun gelen insan sayısını zaten toplasan? Sıkıntı yani.
Burası tarla şu an.
Mezarlık.
Ne?
Ne bu?
Ne? Mezar.
Tarla tarla. Mezarlık değil ama. <laughs> Onun gibi yapmışlar. Tarlayı. Ne tarlası ise. Tahta masa dikmişler hepsini.
Şurada bir şey var. Tapınak.
Şu an hiç yola bakmama gerek yok zaten. Geri dönen yabancıları takip ederekten yol bulabilirsin.
Bak şuradan gidiyorlar.
Oradan giden var. Buradan demek ki ikisi, ikisi de aynı yola çıkıyor demek ki. Hani.
Hadi bu taraftan gidelim.
Araba da çok güzel ya. Buranın standartlarına göre.
Evet, turist kazıklama yerleri.
Fuji. Ee, ya Fuji elması ne demek? Burada fotoğraf çekmeye gerek yok ya.
Bence de hiç gerek yok. Of, bu nasıl dik bir merdiven. Ah.
Kadın artık yukarıda çekemez demek ki burada çekiyor. One
Ah. Bacaklarım. Olamaz aşkım. Bu ne kadar çok verdi. Evet, videoyu çekerken nefes nefese kalacağım. Şimdi başlıyoruz çıkmaya. Nereye kadar acaba bu merdivenler? Ama yükseğe çıkmak demek manzara görmek demektir. İstanbul'da da yüksek yerlere çıkmayı seviyorum.
Nereden bakalım? Çok
Olamaz. Devam ediyor. Aşkım dur. Dur. Ah.
Oo, çok güzel. Evet, hayatımın en uzun merdivenini çıktım. Çok kötü oldum. <laughs> Şöyle bu meşhur yere geldik. Fotoğraflardan hatırlarsınız. Ama fotoğraflarda düşündüğümden daha yapay duruyor. Ona şaşırdım. Şimdi artık son yokuş çıkıyoruz gerçekten. Buralarda ayı çıkabiliyormuş, maymun ve yaban domuzu. Her yerde uyarılar var. Yine şurada bir uyarı daha gördüm. Bakın şurada ayı çıkabiliyoruz abi.
Baksana şey.
Maymunları beslemeyin yazıyor.
Allah Allah. O kadar mı ya? Çok yakınlar mı?
Ay, deniz atlarlar falan. Evet, meşhur yere geldik. Daha bak aşkım.
Take yerine teke yazmışlar. Take your trash with you.
Oo, çok iyi aşkım.
yüz elli.
Şu an boşluğun içinde böyle bir makine bulduk. Müzik çalıyor kendi kendine. Bakın etraf hiç kimse yok. Toprak falan, yol yok. Şimdi ya içecek değil.
Ne mi seçeceğiz şimdi?
Şunlardan alalım.
Su çekeceğim. Su.
Tam su al ilk bir.
Çok da güzel çalıştı.
Para üstü veriyor.
Al.
Tamam. Sana bana yiyecek al, çok acıktım.
Saçmalığa benziyor.
Ama çikolatalı.
beş yüz atacağım, uğraşmayacağım.
Snowball mu?
Bu mu?
Hayır hayır, onu istemiyorum.
Ama bu mu ki?
Hem çikolata diyormuş. Şu. Lezzetli olabilir.
<laughs> Bu muydu beklediğin şey? Bir tanesini ben yerim zaten çıkarım.
Ya aynısını gösteriyor aşkım. Bu elli liraymış arkadaşlar. Bir şey değil ya. Bir su sesi var. Buralarda inşaat mı var ne?
Ya bu Japonlar nerede oyun oynaya gidiyor.
Burası neymiş? Aa, burada da yemek varmış.
Ha, normal bir kurabiye.
Nasıl? Midem biraz sussun yemek yene kadar. Hmm, güzelmiş.
Yani elli beş lira etmez.
Aşkım bak su.
Tatlı.
Şu an biraz bulutlandı.
İkinci kattaymış. First mı? İkinci kata çıkalım. Burada bir restoran var. Roku.
Ha.
Bir şeyler yiyelim.
Belki manzara da gözüküyordur.
Belki çok kalabalık.
Oo, kebap kokusu. <laughs> Ne alaka bilmiyorum. Şu an Fuji manzarasına karşı kahve içiyoruz. Limonlu kurabiye yiyoruz. İnanılmaz bir yer.
Bir önümü kapatacağım.
Trenle geri otobüsten indiğimiz yere gittik. Oradan başka bir ticket'la Red Line yolundan buraya geldik. Buranın adı neydi aşkım, hatırlıyor musun?
Oishi Park.
Evet. Yani hayatımda gördüğüm en güzel yer olabilir.
Göstereceğim. O kadar güzel ki.
Allah.
Ya şu ana kadar Japonya'da en sevdiğim yer oldu. Bir de çok sakin yani. Çok fazla insan yok. Soğuk diye de olabilir.
Aşkım şu kırıldı. Ben gidip yenisini isteyeceğim.
Kurabiye mi kırıldı?
Yok yok bu.
Ha tamam aşkım. Kahve. Çok e, magical bir yer gerçekten. Çok huzurlu hissediyorum kendimi. Ya da Fuji'yi çok sevdiğim için belki böyle hissediyorum. Bugün bir Wagyu restoranına geldik. Böyle kendin pişir temalı. Ben Uzak Doğu'da bu restoranları inanılmaz merak ediyordum. Genelde Kore dizilerinde görüyordum. İlk defa deneyeceğim. Çok heyecanlıyım. Etrafta bu şekilde. Şimdi etleri bekliyoruz.
Bakalım şu Wagyu nasıl bir şeymiş.
İç içe, içeceğin ne diye sormadın bana.
Gördün çünkü.
Nasıl gel?
Üzümlü soda.
Ha, aynen üzüm soda aldım.
失礼いたします。こちら極上ロース一人前、チンシに人前です。
Medium, medium, yeah. Large. Arigato. Şimdi etlerin bir tanesi geldi. Biz yemeklerin yanına sürekli böyle rice almaya başladık. Ben medium alıyorum. Aşkım da large alıyor. Böylelikle karnımız daha çok doyuyor. Öneririz. Aa, yapışıyor.
Dur bekle bir pişsin bakayım. Ne oluyor?
Yapışıyor aşkım.
Dur dur pişsin biraz. Oo. Oo. Şuna bak. Coşkulu. <laughs>
Nasıl sence, olmuş mu?
Tek tek pişirmeyelim bir noktadan sonra.
Hepsini koymak lazım aslında.
Ben bir tane deneme yapıyorum şu an.
Aynen.
Aşkım güzel gözüküyor burada. Gerçekten Wagyu ya.
Aynen. Kokusu da zaten e, etten farklı.
Hop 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 hop.
Etten farklı kokuyor.
Yapma yapma yapma. Hmm. Kötü pişirdin galiba ya.
Şuraya koyalım. Tuzluyorum. Aşkım bence tuz da tadı gelmez.
Heyecanlandım.
Çok değişik bir et.
Aa,
Tatlı gibi. Nasıl döktün tuzu?
çok lezzetli. Çok lezzetli tadı aşkım. Arkadaşlar hayatımda yediğim en lezzetli et şu an, inanamıyorum ya.
Zor.
Shinjuku'da böyle bir ipçi bulduk. beş katlıydı. Yok. yedi katlı mıydı? beşinci katta ipler var.
Ee, altı.
altı katlıymış. Böyle. Buraya bakıyoruz. Biz Kadıköy'den zaten Japon ipi almıştık bir kere. Çok kaliteliydi. Şimdi tekrar iplere bakıyoruz. Evet aşkım, bakalım. Şu, şu ip, şu ipler çok hoşuma gitti.
Şimdi anneme ne alacağız?
Mofu yazanlar bak. Yumuşacık. Mofular. Fiyatları ne kadarmış?
Aman ya.
Şu bizim Kadıköy'de aldığımız Japon şeyine, e, ipine benziyor. Rengi değil de şey, yumuşaklığı. Ha şöyle paket alabiliriz. Bak kaç tane. Oo, kalın ip var.
Hmm.
Çok güzel ipler ya.
Sona mono. Ha, biraz bakalım.
Bu raftakilerden alabiliriz. Gerçekten güzel. Bunlar kağıt ip.
Aşkım burada başka paketler de var. Şuna bak.
<laughs> Aa, muhabbet kuşu. Aa, delireceğim.
Muhabbet kuşu yapma tarifi.
Bu şey e, iğneyle yapılıyor yalnız. Örgü değil.
Hı hı. Evet. Doğru. Peki ne kadarmış bu?
Ee,
Ee, yedi yüz elli yen.
uygun sekiz yüz elli sekiz.
Yani iki yüz liraya yakın.
Uygun ya, bir şey yok. Şunlarla yapılıyor bak. Bak iğnelerle. Uğraşamam abi.
Bak burada yapılmışlar var, görüyor musun?
Aa,
Dokunma diyorlar kesinlikle ama şuna bak, çok iyi.
güzelmiş evet.
Muhteşem. Ya bak.
Çok güzeller ya.
Mesela üstünde numara var.
Ay kaplumbağa var aşkım.
Bu ne demek?
Çok güzel. Gördün mü kaplumbağayı? Hmm.
Buradaki kitaplar ne?
Kitaplar örgüyle alakalı mı acaba?
Aha, Japonca örgü kitapları.
Kocaman bir ip torbası. <laughs> Çok güzel.
bin altı yüz yen, dört yüz liraymış. Vay canına. İnanılmaz pahalı.
Şu kaplumbağaya bayıldım. Tat.
Bu erkek için.
Bak burada çantalar var. Bebek kıyafetleri. Oyuncak bebek kıyafetleri. Çok güzel.
Evet, Japonya'daki favori etkinliklerimizden biri bu kapsüller. İki kere çektik şu ana kadar. Bir Minecraft bir de Fuji için çektik. İkisinden de çok güzel şeyler çıktı.
Bir tane de random yanlışlıkla çektim.
Hayır, random seçmeyelim. Sevdiğimiz bir şey olsun.
Hayır, random çektim yanlışlıkla, hatırlıyor musun?
Ha, bir tane random çekmiştik. Evet, çok kötüydü o.
Bak bu kapsül makinesi anahtarlık. <laughs>
<laughs> Çok saçma.
Bu da e, temizlik malzemeleri. Öyle şeyleri çekiyor.
Ay, çok ilginç ya.
Bunların anahtarlığını çekiyorsun.
Moana. Aa, şunları çok seviyorum.
Oo. Bu ne böyle, çok iyi değil mi?
Ne o? Aa, One Piece. Çek bakalım.
Anahtarlık. Aşkım ama yüz lira.
Kullanacaksan.
yüz lira.
Kullanacak mısın bir de? Kullanmayacağın şeyleri yap. Sevdiğimiz şeyleri yapalım sadece.
Bunlar hep, bunlar hep anahtarlık ya.
Anahtarlık gerek yok ya. Okay.
Bunlar minimum üç yüz yen oluyor bu arada. Baksana.
Burada, burada bir şey yok.
O açtığım kapsülleri buraya atıyormuşsun çöp olarak.
Ha, iyi. Biz hiç bunu görmemiştik.
Bunu da oyunsal yapmışlar. Çok fazla para öldürüyor muhtemelen Japonlar ya. Yazık gerçekten.
Evet. Japonya'ya yerleşip böyle bir yer açacağız arkadaşlar.
Hmm, Minecraft.
Oh Minecraft.
Anahtarlık istiyor.
Aa, kullanırım ben bunu. yetmiş beş lira mı?
Yapalım. yetmiş beş lira maalesef çok pahalı. Aa, aşağıda yine şişirme var.
Ha, şişirmeden aldık ya. Yukarıdan alalım bu sefer.
Yo, beş yüz yenmiş. Çok pahalı.
Bundan, bundan istiyorum bundan. Bana Slenderman çıktı arkadaşlar. İnanılmaz sevdim.
Bu mini figür veriyor sana. Ama saçma sapan bir şey de çıkabilir.
Aa! Niye, sevmediğin bir şey var mı orada?
E, tabii ki bu ne? Muhtemelen bu çıkıyor ya.
Hmm. Ama bana sevdiğim bir şey çıktı.
Bir tane beş yüz olmuyor mu? Olmuyor.
Yüzlük mü alt istiyor?
Evet.
Evet. Aa, çok heyecanlıyım.
Hiçbir şey düşmedi.
Ha, tam çevirmem lazım.
Ne oluyor?
Ya çevir çevir.
Ha düştü.
Hadi işte.
Ah çok korktum ya. <laughs> Param gidiyordu.
Ne oldu gözüküyor mu? Ya o kız gelmiş. <laughs> Şu kız gelmiş.
Biliyordum ya.
Çok mutsuzuz arkadaşlar, olmadı.
Ya bu var ya. Bayıldım.
Bana süper geldi ama. Hihu.